Sıfır faizli kredi kampanyaları tezgah çıktı. Müşteriyi ağına düşürüp hesap açtıran ve kredi kartı veren bankalar vaat ettikleri rakamların çok altında kredi vermesi vatandaşları isyan ettirdi.
Sıfır faizle kredi verildiğini iddia ediyorlar, müşteri çekiyorlar. Ancak kredi çekmeye giden vatandaşlar gerçeklerle karşılaşınca gerçeklerin farklı olduğunu görüyor. Yeni müşterilerine 6 ay vadeli 50.000 TL'ye kadar sıfır faizli kredi vereceğine dair sürekli reklam yapan bankaların binlerce kişiyi mağdur ettiği görüldü.
Bankaların vermiş olduğu reklamlarda vatandaşlar sıfır faizli ve 6 ay sonra geri ödemeli bir kredi çekeceklerini düşünerek bankaların yolunu tutuyorlar. Ancak gittiklerinde aslında söylenilenin tam tersi bir durumla karşı karşıya kaldıklarından dolayı oldukça mağdur olabiliyorlar. Sıfır faizli bir şekilde ben kredi aldığımı düşünen vatandaşlar aslında böyle bir krediyle karşı karşıya kalmadıklarını ödeme tablosu kendilerine geldiklerinde anlayabiliyorlar ve bu noktada da aslında mağdur duruma düşüyorlar.
Bu vaatlerle bankalara başvuru yapanlar söz konusu kredilerin çok daha altında tekliflerle karşılaşınca şoke oldu.
Bu bankaların burada vatandaşları çekme, müşteri çekme taktiği diyebiliriz. Bu noktada aslında orada onayı olmadığını düşünen vatandaş kredi kartı eline geçtiğinde onu harcamaya başladığında bankada gönderdiği kredi kartıyla beraber aslında burada amacına ulaşmış oluyor. Kesinlikle onay verirken de dikkat etmeleri gerekiyor.
Aynı zamanda talep edilmediği halde kişiler adına kredi kartı gönderen bankalar ve şahıslar için de hukuki süreç başlatmak da mümkün.
Kişilerin yani burada hiçbir onayı olmadan kredi kartı talep etmedikleri halde kendi adreslerine kredi kartı gönderen kişilere yani bankalara karşı tabii ki burada kişisel verilerinin hukuka uygun olmayan yollarla temin edilip kendilerinden talep edilmediği halde bir kredi kartı gönderilmesinin karşı bir şikayet yolu elbette tabii var. Burada kişisel verilerin hukuka aykırı yollarla ele geçirilmesinden kaynaklı olarak bir başvuru hakları bulunmakta. Hem bankaya karşı hem de Cumhuriyet Başsavcılıklarına karşı. Ancak şundan emin olmaları gerekiyor. Mutlaka bu kredi kartı taleplerine karşı bir onay vermediklerine de emin olmaları gerekiyor. Çünkü bazen fark etmeden telefon konuşmalarında her şeyi onaylarken bunun da araya girmiş olması ve aslında kredi kartını da onaylamış olma ihtimalleri olabiliyor. Çünkü sesli yanıt yöntemlerinde onay aldık dediklerinde aslında burada vatandaş onay vermediğini düşünse de her başvuruyu onay vermiş kabul edilebiliyorlar.
Bankalar tarafından sürekli aranmak da suç kapsamına giriyor.
Hem bankalar tarafından hem de bankaların bağlı olduklarını Söyledikleri hukuk büroları tarafından da aranabiliyorlar. Aslında böyle bir durum söz konusu olmayabiliyor çoğu zaman. Kişiler bu noktada arandıklarında hem çekiniyorlar hem de korkuyorlar, borcu olduklarını düşünüyorlar çünkü. Buna da yapılması gereken şey kişilerin bu şekilde ısrarlı bir şekilde aranmasından kaynaklı olarak Türk Ceza Kanunu'nun 123. maddesinin A bendinde yeni bir düzenleme getirildi. Israrlı takip suçu. Israrlı takip suçundan kaynaklı olarak bu kişilerin aranan kişilere karşı, yani arayan kişilere karşı mutlaka savcılığa suç duyurusunda bulunabilirler. Çünkü burada aslında yapılan devamlı surette bir kişiyi rahatsız etmek, huzur ve sükununu bozmak ve rahatsız etmenin yanı sıra da bir borç tehlikesi altında kişileri aslında bunu ödemeye zorunlu bırakmaya çalışmak ve bu noktada yapılması gereken şey ısrarlı takip suçundan savcılığa suç duyurusunda bulunmak. Bunun da cezası 6 aydan başlamak üzere 2 yıla kadar hapis cezası.